Nereye düşürüyor ya? Düşürdüğü falan yok. Kandaki şekeri yağa çeviriyor.
Bu karından vurulan iğneler.
Evet. Siz insülin yaptıkça şişeceksiniz, kilo alacaksınız. Protein üretimini artırıyor insülin. Niye yiyorum şimdi insülin yapacağım diye? Aç değilim, bir şey değilim. Hayır, yapmam lazım. İlacımı içmem lazım, yemek yemem lazım. Ya aç değilsin, vücudun bağırıyor sana, aç değilsin kardeşim.
Ama iğnemi yapmazsam şeker fırlıyor.
Ha nereye fırlar? Pardon.
Gözüme kan oturuyor.
Onunla ilgisi yok. Şeker hastalığında şeker ilaçlarıyla ömrün uzadığına dair bir tane çalışma yok. Sadece konforunuzu artırıyor. Rahat şeker hastasıysan eğer, o da hastalık değil bana göre, rahat şeker olmanı sağlıyor. Günü kurtarıyor. Bakın, ağrı kesici.
Peki günü kurtarırken yan etkisi yapıyor mu?
E yapmaz mı? Kıyamet gibi yan etkisi var. Bakın, kolesterol ilaçlarının kalp krizine neden olduğu kanıtlandı. Ya neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Ben söylüyorum, öfkeliyim çünkü ben tıp eğitimi alırken aldatıldım. Açık söylüyorum.